Herkese merhabalar. Bugün Packet Tracer'da DHCP'den nasıl IP aldırabiliriz clientlerimize onu göstereceğim. Yani DHCP sunucu yapacağız. Bir ağım var. Bu kısım Ankara, şu kısım Ankara, şu kısım İstanbul. Bunlara DHCP sunucudan IP aldıracağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar, yapmamız gereken işlemleri sırasıyla ben şöyle anlatayım. İlk başta bu portları açacağız. Portları açtıktan sonra router RIP yapacağız. Router RIP yaptıktan sonra DHCP ayarlarını ayarlayacağız ve bütün sunucularımıza IP'lerini, şey, clientlerimize IP'lerini almayı deneyeceğiz. Hemen laptop'uma giriyorum. Desktop diyorum. Terminal OK diyorum. No diyorum. N conf t. Şimdi int gig 00 IP. İlk önce kendi tarafını açıyorum. 192 168 1.2 olarak, 1.1 olarak açacağız. 255 255 0 no shutdown exit. Bu kısmı 1.1 olarak açtım. Int se 0101 IP adresi 192 168 10.1 olarak açacağım bu kısmı da. Subnet yazmayı unuttum. Do write. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde devam edelim. No n conf t int gig 00 IP adresi 168 2.1 0 no shutdown exit int se 0 1 1. Tamamdır. Bu kısımları ayarladım. Bu kısımlar açıldı. Şimdi arkadaşlar, bu kısımların birbirlerine router RIP yapacağız. Yani router RIP yapmamız lazım. Bakın şimdi şöyle baktığınız zaman bu router bir kısmını biliyor ve ikisi karşı tarafı bilmiyor. İki sıfırı bilmiyor. Şimdi biz bunlara bunu öğretmemiz için hemen terminale tekrar giriyoruz. Exit, exit, n show IP route, show IP route, conf t router rip network komutunu kullanıyorum. Ve buraya bu kısımda görünen bütün IP'leri giriyorum. 1 0 10 0. Do write exit. Şimdi bu laptop'uma giriyorum. Buradan da aynı şekilde exit exit yapıyorum. N show IP route conf t router rip router rip network 192 168 2 0 10 0. Do write exit. Şimdi buralara IP'leri girdik. Biraz ilerletelim. Gördüğünüz gibi 1 0 2 0. Buna da bakalım. 1 0 2 0. Router RIP'imiz başarılı. Artık buna ben manuel olarak IP versem mesela, verelim abi. Kaç yapalım? 1.5 yapalım. Yapamadım. 1.1 yapalım mesela. Buna girelim. 2.5 yapalım. 2.1 yapalım. Bundan buna artık şey atabilirim. İlk başta hata verecektir. Ben deneyelim. Gördüğünüz gibi bakın şu an 50 IP'lendirdim ve mektup yollayabiliyorum. IP'lerini sildik. Şimdi DHCP sunucumu açacağım. Services DHCP 10 kısmını çeviriyorum. Bu Ankara ekliyorum. 192 168 1.1 <clears throat> default gateway'im. DNS server'ım 192 168 1.3. Start IP adresim 192 192 168 1.4'ten başlayacağız. Subnet mask'im 200 255 255 255 0 100 kişi olsun. Evet, save. Şimdi bunu ekledik. Şimdi İstanbul ekleyelim. İstanbul. Bu kısmı 2.1, bu kısmı da 2.2 yapacağım. Zaten orada bir tane server var. O yüzden 2.2'ye çevirdim. Hemen burayı 2, burayı da 3 yapıyorum. Evet, save. Şimdi config'ine geliyorum. Pardon, desktop'ına geliyorum. IP konfigürasyonunu. Bunun IP'sini ayarlıyorum. 1.2. Default gateway 1.1. DNS server 192.168 1.3. Tamamdır. Şimdi DHCP kısımları tamamlandı. En son yapmam gereken şey bu router'a girip int gig 00 portuna girip buna hangi IP'den DHCP IP'sini, hangi sunucu IP'sinden DHCP'yi talep edebileceğini göstereceğim ve söyleyeceğim. 1.2 diyorum. Bu sunucumun IP'si 1.2. Hemen IP helper adres 1.192.168 1.2 yazdım. Exit dedim. Do write dedim, bitirdim. Şimdi artık hemen deneyelim DHCP'mizin IP alıp almamasını. Gördüğünüz gibi IP aldı. Bunları da deneyelim. Bu da IP aldı. Bunu deneyelim. Bu kısımda gördüğünüz gibi IP'sini aldı. Gördüğünüz gibi bu da aldı. Hemen şunu da deneyelim. Aldı ve burayı deneyelim. Burası zaten otomatik almıştı aynı. Bir de aldıralım biz. Tamamdır. DHCP sunucumuz bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.